Vallahi ağlattığınız kadar ağlamadan, vallahi yaşattığınızı yaşamadan, vallahi uykuları böldüğünüz kadar uykularınız bölünmeden, vallahi ciğerleri kopardığınız kadar sizin de ciğeriniz lime lime edilip koparılmadan bu dünyadan göçüp gitmeyeceksiniz. Can yaktığınız kadar o canınız yanmadan, birilerine vefasızlık ettiğiniz kadar vefasızlığa uğramadan, birilerine sadakatsizlik ettiğiniz kadar sadakatsizlikler görüp perme perişan halde ortada öylece kalmadan göçüp gitmeyeceksiniz. Allah'ın muazzam adaleti boğazınıza yapışıp ciğerinizi sökmeden bu dünyadan göçüp gitmeyeceksiniz. Yaşattıklarınızı yaşamadan terk etmeyeceksiniz bu dünyayı. Şayet yanınıza kar kaldığını düşünüyorsanız, bu dünyada herhangi bir karşılık almadıysanız bilin ki istidraca uğramışsınız. Yani Allah ahirete bırakmış. Bu dünyada size karşılık vermek bile istememiş. Ne kadar acı bir durum. İşte.